14 Ocak 2022 star.com.tr Doçent Doktor Resul Kurt. Yabancı çalışma izinlerinde uygulanan değerlendirme kriterleri. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı tarafından çalışma izni başvurularının ilgili mercilerin görüşleri de dikkate alınarak değerlendirileceği Yabancıların Çalışma İzinleri Hakkında Kanunun Uygulama Yönetmeliği'nin 13. maddesiyle hüküm altına alınmıştır. 1. Çalışma izni talep edilen iş yerinde en az 5 Türkiye Cumhuriyeti vatandaşının istihdamı zorunludur. İzin isteyen yabancının şirket ortağı olması halinde 5 kişilik istihdam şartı, bakanlıkça verilecek bir yıllık çalışma izninin son 6 ayı için aranır. Aynı işyerinde birden fazla yabancı için çalışma izni talebinde bulunulması durumunda çalışma izni verilen ilk yabancıdan sonraki her bir yabancı için ayrı ayrı 5 TC vatandaşı istihdamı aranacaktır. 2. İş yerinin ödenmiş sermayesinin en az 100.000 TL veya brüt satışlarının en az 800.000 TL veya son yıl ihracat tutarının en az 250.000 ABD doları olması gerekmektedir. 3. Dernek ve vakıflarda çalışacak yabancılara ilişkin izin taleplerinde 2. maddede yabancı devlet havayollarının Türkiye temsilciliklerinde eğitim sektörü ve ev hizmetlerinde çalışacak yabancıların çalışma izni başvurularının değerlendirilmesinde ise 1. ve 2. maddeler uygulanmayacaktır. 4. İzin isteyen şirket ortağı yabancının 40.000 TL'den az olmamak üzere sermaye payının en az %20 olması zorunludur. 5. İşveren tarafından yabancıya ödeneceği beyan edilen aylık ücret miktarının yabancının görev ve yetkinliğiyle bağdaşır seviyede olması zorunludur. Buna göre başvuru tarihi itibariyle yürürlükte bulunan asgari ücret tutarı dikkate alınmak suretiyle yabancıya ödenecek ücretin en az üst düzey yöneticiler ve pilotlar için asgari ücretin 6,5 katı, birim veya şube müdürleriyle mühendis ve mimarlar için asgari ücretin 4 katı, uzmanlık ve ustalık gerektiren işlerde çalışacaklarla öğretmenler için asgari ücretin 3 katı, ev hizmetlerinde çalıştırılacak yabancılar için en az asgari ücret, diğer mesleklerde çalışacak yabancılar için asgari ücretin 1,5 katı, turizm animasyon, organizasyon firmalarında akrobat ve benzeri unvanlarda çalışacak yabancılarla masör, masöz ve spa terapisti gibi işlerde çalışacak yabancılar için asgari ücretin 2 katı olması gerekmektedir. 6. Bünyelerinde izinli masaj salonu bulunduğunu kanıtlayan Kültür ve Turizm Bakanlığı'ndan belgeli en az 3 yıldızlı turizm işletmelerinin, belgeli tatil köylerinin resmi makamlardan alınmış faaliyet izni bulunan termal otellerin, hamam, sauna, spa ve benzeri kompleksi bulunduran belgeli turizm işletmeleriyle anlaşmalı tesislerin, en az 20 Türk vatandaşı çalıştıran resmi makamlardan izinli spor merkezlerinin, masör, masöz ve spa terapisti gibi uzmanlık ve ustalık gerektiren işlerdeki yabancı çalıştırma talepleri değerlendirmeye alınacak, bu kapsamda bulunmayan işletme ve iş yerlerinin talepleri ise uygun bulunmayacaktır.
7. Eğlence sektörünün ve turizm animasyon organizasyon firmalarının uzmanlık ve ustalık gerektiren işlerinde istihdam edilecek yabancılar için en az 10 TC vatandaşı çalıştırılması halinde her bir yabancı için ayrı ayrı 5 TC vatandaşı istihdamına ilişkin kota ayrıca uygulanmayacaktır. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı, Türkiye'nin taraf olduğu ikili ya da çok taraflı sözleşmelerde çalışma izni ve izin uzatma başvurularının değerlendirilmesinde yabancının ikamet ve çalışma izninin süresiyle hizmet akdinin ve işin süresine göre belirli bir iş yeri ya da işletmede ve belirli bir meslekte yalnız bu işe münhasır kalmak kaydıyla iş piyasasındaki durum, çalışma hayatındaki gelişmeler, istihdama ilişkin sektörel, coğrafi ve ekonomik konjüktür değişikliklerini dikkate almak yetkisine sahiptir. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı, ülke içinden istihdam yerine yabancı istihdamını haklı kılacak gerekçeleri değerlendirirken, işin özel niteliğini gösterir bilgilerle yabancının eğitim durumu, çalışacağı iş yerinin ulusal ekonomiye katkısı ve bu niteliklere uygun ücret düzeyiyle istihdam durumunu da dikkate almakla yetkilidir. Bu anlamda Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı tarafından çalışma izni başvurularında dikkate alınan kriterlerde yabancılara uygulanacak ücret seviyeleri asgari ücrete bağlı olarak değişmekte olup 2022 yılı için ücret seviyesi aşağıdaki gibidir.